Herkese merhaba. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ben Seda Hizan, kişisel gelişim uzmanı, enerji terapisti ve eğitmenim. Karanlığın içinde aydınlığa, ışığa giden yolu göstereceğim. Bugünkü video konumuz TAOİZM felsefesi nedir? Taoizm'den günümüze gelen Yin Yang enerjisi. Taoizm, Tao 500 yıllık bir Çin felsefesidir. Peki Tao nedir? Tao bir enerjinin dönüşürken açığa çıkan kaynağıdır. Tao aslında bir yol demektir. Kader yolunu belirleyen rehberdir Tao. TAOİZM felsefesinin kurucusu sevgili yükselmiş Üstad Lao Tzu'dur. Taoizm'de doğruluk, merhamet, hoşgörü ve sevgiye önem verilir. Benim yaptığım meditasyon, Falun Dafa, Zuhan Falun, bunlar Tao'dan, TAOİZM felsefesinden günümüze gelmiştir. Tao, yaratılışın temel taşlarındandır. TAOİZM felsefesi su gibi akışkan olmayı bizlere öğretir. Şimdi TAOİZM kurucusu olan Lao Tzu o günden bugüne bizlere ve dünyamıza kanalize ettiği Yin Yang enerjisi vardır. TAOİZM felsefesinin sembolü benim de çok sevdiğim bir sembol olan Yin Yang'tır. TAOİZM felsefesinden bugüne gelen Yin Yang enerjisinin özelliklerini birlikte inceleyelim. Bu enerji Lao Tzu tarafından dünyamıza kanalize edilmiştir. Bu enerji eril ve dişilin dengede olmasını sağlar. Bu enerji geçmişte uğradığınız darp, taciz, tecavüz gibi olayların dönüşmesini sağlar. Ayrıca bu enerji cinsellikle ilgili yaşadığınız sorunları dönüştürür. Cinsellik yoluyla bulaşan AIDS ya da frengi gibi hastalıkları şifalandırır. Bunun dışında cinsellikle ilgili bazı sapmalarınız varsa, bu istem dışı geliştiyse, mesela sonradan yaşadığınız bir olaydan dolayı biyoseksüel olduysanız, bunun ana kaynağına gider ve bunu dönüştürür. Tabii ki de enerji bir yan tedavi edicidir. Kaderinizde mevcutsa enerjiyle şifalanabilirsiniz. Peki, birlikte neler yapabiliriz? Birlikte benden Yin Yang enerjisinin eğitimini alabilir. Uyumlanabilir şifa seansı alabilirsiniz. Biyoenerji, Reiki, Şambala, sevgi enerjileri, güçlendirme enerjileri, melek enerjileri ve yükselmiş üstadların enerjilerin eğitimlerini alabilirsiniz. Bunun dışında profesyonel koçluk, bilinçaltı temizliği, enerji şifa seansları ve eğitimleri, ayrıca melek koçluğu seansı da alabilirsiniz. Seans ve eğitimler için randevu numaramız 0545 419 0208. Sağlıklı ve kaliteli yaşamak için sizleri seanslara ve eğitimlere davet ediyorum. Kendinize iyi bakın, sevdiklerinize iyi bakın, sizi sevenlere çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Sizleri Yaradan'a emanet ediyorum. Yaradan sizleri sarsın ve kuşatsın. Sağlıcakla kalın.